Bugün yeni bir videoya karşınızdayım. Evet, gördüğünüz gibi almadığım ödüllerim var. Evet, ben de benimle ilk konuşan kişiye nasılsın, merhaba falan. Oh my god. Her şeyimi verebilirim. 29. Gerizekalı. Bakın bakın. Çakala bakın. Görüyorsunuz. Kanmayın böyle kişilere. Evet şimdi. Pera oyuna girmiş. Pera mı? Özgü oyuna girmiş. Meleği ben davet ettim. İranur'a gidiyorum yani. Değişik şeyler. Evet bakalım. Bakalım bakalım. Ay böyle işin. Öf arkadaşlar ya. Bu kadar kötü bir şey olamaz. Bakın arkadaşlar, şurada 10 arkadaşım var gibi gözüküyor. Ama aslında bu kadar. Oh, 19 seviye oldum. Melek. Ne yapıyorsun? Kız? Neyse, bir cevap vermedi, kaçıyorum. Hiçbir fikrim yok. Yok yok yok. Evet arkadaşlar, dün ben çok kötüydüm. Çok kötü hastaydım. Ağladım falan, yani dayanamadım. Bildiğiniz. Ölüyordum. Allah korusun. Aa. Aa.
Tek boynuza at. Okey mi? Okey. Olur. Olur. Vermedi ya. Böyle yapmayın.
Yani kafasını tutarak geldi hani düştüm
Çuçuva, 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 va va. Evet, insanları arıyorum. Tam bir uzaylıyım. Evet arkadaşlar, bugün yani dün kendimi çok hasta hissediyordum. Evet, balık tutacağız. Attım. Ayaklarım ıslanıyor. Allah! Balık beni çekiyor. Neyse, başlıyoruz. 4 dakikadır video çekiyoruz arkadaşlar. Radyoaktif balık çıkabilir. Bilmiyorum nasıl deniyor. Yok, radyoaktif balık çıkmayacak. Belki çikolata balık çıkar. Tatlı su çiporası bu. Veya Japon. Bakın en kötüsü. Hemen gideceğim. Taş kıracağım azıcık. Ay biraz fazla uçtum. Bir saat yere düşüyorum ya. Dans etmek. Da. Benim almam lazım. Dur bir tane kıracağım. Bana ne? Cücüva. Ay olmuyor. Allah ne yapmasın. Alıyorum artık bitene kadar. Aa, bunu istiyordum. Bir avatar eşyası al. Galiba bunların hepsi bende tamamlandı derken tamamlanmış. Çünkü burada gözükmüyor. Şans bilgisinde ben aldım. Dırınk. Aa, bu ağaçı seviyorum. I love you. My baby. Oo, 4 elma. İşime yarar. Geri dedim. Şimdi son 2 tane açma hakkımız kalacak. Aa, 4 elma. Çok güzel. Hadi bundan da 4 elmas çıksın, bitirelim bu işi abim. Hakkını helal et. Evet. Olympus'tan bir şey gelmiş. Ha, bir kere bir oyuncuyla takas. Ha, ne ara ettim lan ben? Abo, abo. Abo. Lan çık şuraya. Neyse buradan aldık. Alacağız. Hadi Amoli.
Hadi lan. Bunlar çok zor kazılıyor be bir saat. Aa, sinirim bozuldu. Oh my god. Taşın üstünde taş kırıyorum. Lik.
Ha, ne oldu kanka?
1, 2, 3. Cucuva, cucuva.
Ha.
Evet, şimdi bunları da kazacağım. Ay. 1, 2, 3, cucuva, cucuva. Son 10 tane daha toplayınca bitecek. 50, tamam. Gidip bence alalım şimdi. Evet, koştur. Koştur, koştur. Ama oh, hayır. Evet. Oh my god, tam tuttum. 10 taşım kalacak ama neyse, ne değer. Tamam, ağaç seviyorum. Evet, şimdi o ağaçları evimle süsleyeceğim. Böyle çok güzel bir yer yapacağım. Şimdi ev arıyorum. Bakayım. Şunu ellemedim bile. Satın alındığından beri ellemedim. Bence arkadaşlar ben bir de şu evi alayım mı? Alyuş'un evini. Hoşuma gitti aslında. Evler benim hoşuma gidiyorlar. Böyle bir yer. Evet, böyle bir odası var. Çok güzel süslemiş, dekore etmiş. Seviyorum bu evi lan ben. Sence almalı mıyım? Mesela ben şunu da almayı planlıyorum. Şu tapınak evi. Veya kendime bunu alırım. Elması iyi yani. O elması zor toplayanlar var. Evet.
Hayır, çocuğun cicilerini bitirdi, ben kahvaltı edeyim.
Neon tavşan zırhı alabilirim.
Bırak şimdi onu, gel.
Evet. UFO aracı. Galaksi zırh. Zırhı ama.
Hadi gel.
Uzaylı blok. Su altı güncellemesinde bu terliklere bayılıyordum ve benim eski hesabıma bu terlikler çıktı. Onu da güncelleyemedim diye.
Hayır canım, kocam bayılır yani.
Bir de kendime bunu alacağım arkadaşlar. Ben bunu kararlıyım.
Kahvaltı 2 saat sonra.
Ben bundan kararlıyım. Eminim. Ya bunu alırım.
O koku da beni
Arkadaşıma da şunu almayı düşünüyorum. Ve hesaptan çıktığım vakti.
Çıkış yap.
Kızım kendine gel.
Bekleyin lan burada.
İşte o Ceylan var ya, söyledim mi bilmiyorum.
Evet, giriş yaptım arkadaşımın hesabına.
Ameliyat yapılması.
Benim yani takas hesabım, ona hediye etmiştim.
Bir sürü şey varmış işte, çürük, mürük, kanal orada olacakmış.
Keriz gibi. Ve ondan geri alamıyorum. Help me.
Onu bile yapmıyorlarmış. Ama bak bak bu ne demek?
Alalım hemen. Evet arkadaşıma şunu alabilirim.
Sadece Katip Çelebi diye bir hastane varmış. Orada yapıyorlarmış ama onu da en az 5-6 ay sonraya gün veriyor.
Mesela evet, süper başlangıç paketi alabilirim ona. Elmasından mutlu olsun, bu bende var. O yüzden ben çok şey yapmıyorum.
Vallahi kafayı
Kuaför ördek veriyor bebek minik. Bunu alırsam kendime de 300 lira kalma hakkım kalacak.
Yani ben burada bir
Bu güzel aslında. Ne dersiniz? Arkadaşıma bunu alabilirim. Çok kararsızım. O da bundan istedi. Ona da bundan alacağım. Evet, bu gayet bence çok güzel. Siz ne düşünüyorsunuz? Perinatal devasa paketi alabilirim.
şeymiş. Orada da
Kendime de alırsam sınırlık bitti. Evet, bu gelmiş, ben hala farkında değilim.
ağlar ağlar
Bende bu var arkadaşlar.
olmuyor.
Bundan
İğne yaptırmıyormuş.
almıştık. Evet. Bunu aldım. Arkadaşıma o da elmas biriktirip alacağım.
Demiş yani hadi kandırıp demiş iğneyi yaptık sayalım demiş.
Evet.
Sonrasında o çocuğu sadece aldıracak demiş.
Yongide paylaşıyorum.
Hareket ederse benim bütün aletlerim kesici demiş. Hani ben o riski alamam demiş.
Ne kadar? 2, 1, biriyle takas edelim lan.
Yaptı şurada böyle yaptı daha yaptılar.
1, 2, 3.
Aldırmak bile yapmıyormuş. Burası da
Çuçuva. Evet, oturdum sürüyorum. Değişiyordum. Onsuz aşk. Yapıp attım boşluğa. <laughs>
ameliyatın ne kadar sürerse diyelim 3 ay sürdü, 15
Bir uzak zor zor zor.
bir ay.
Çık çık çık. Sky 2. <coughs> Evet, böyle öksürüyorum.
Şimdi
Ozgun fan. Hareketlen deliler nerede? Taskan! Yat aşağı. Dedim uzakma bebek yat aşağı. Butterface'i piyasada baş aşağı.
evet çok kötü ya. Yazık, o gün gittim işte, çocuk nasıl ağlıyor.
İpek.
Bir de o diş ağrısı hiçbir şeye de benzemiyor yani.
No de no de. Yaptım rap no cap kestim efsanelere bu de.
Onu koyuyor, koyuyor,
Arkadaşım bunları varmış. Evet, karbar kuşu koleksiyonu yapıyor. İsteyen verebilir.
Herif kafayı bulur dedi benim dedim. Sen rahatlarsın aynen.
7.
De işte yarın şey götür yarın Banu
Boton. Yeti boton. Yeni boton. Neden öyle?
Yok kız, fena değilim dedim.
Lütfen, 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 lütfen. Yok ya.
Aa, aşk olsun kanka.
Sevgili.
Hiç
Arkadaşım böyle sapık sapık şeyler diyor işte.
Yani tanımışsanın kökünü sökerim ha.
Help. Bot. Bot mu? Bot. Bot ne lan?
Ne var yani? Kök dediğin yine yani.
Onun no te no.
Aynen öyle, köklenirsin.
İnek. Lütfen. Lan bir veremedin gitti be.
Hiçbir şey yok kanka. Hiç senin kahvaltıda.
Dur annem gelmedi.
Kim çıkardı seni bu zeytin peynir yeme olmadı kim çıkar?
<laughs> Evet. Daldık. Bir takas daha gerçekleştirelim bu aşkımızla. Güzel petleri vardır değil mi?
Ne dedim ben konuştum.
Onun no de no de ben de ifadelerde
Aa, yapsaydın kanka.
buna. Evet arkadaşım, elmas kazandırıyorum ya, değerimi bilemiyor.
Sen
Ve hesabına daha fazla şey almamı istiyor. Hesap hediye ettim. Ne istiyorsun? Doymaz.
ne cinsin? Tabii ki de gelmem.
Neyse. Onun no de. Yaptım rap no kırkıstım ifadelere vode vode.
Yo, söylemiştim ben.
Ne oldu? Ne oldu? Hemen bu karakteri yapınca bana mı istek atıyor?
Siz zaten bir katakulli çevirdiniz Nurbanu'yla da.
Neden? Neden?
Anlamıyorum bak şimdi ben onunla konuştuğumu da anlamıyor, senle de anlamıyorum böyle ortalık unutuyorum ben.
Neden? Neden anne?
Nurbanu demiştir abla ben hızlı konuşuyorum onun kafayı karıştırayım demiştir sen de.
Gel. Neden anne gel? Anne gel.
Ha iyi iyi.
Hiç de. <laughs> Tamam sevgilim ol.
Güzel kanka senin açından sevindim yani.
Hadi adam ol. Adam, adam, adam ol. Adam. Ay, Paskalya mıdır nedir belli de olmuyor.
Yo sen gayet Nurbanu'nun okuluna göre ayarladın.
Özel.
Geç bu ayakları.
Tavşan Paskalya.
Ben bilmiyorum kanka, takip etmiyorum yani.
Özel misin?
Öyle bir ilgi alanıma girmiyor Nurbanu'nun okulunu.
Onun note note yaptım rap no.
Nurbanu'nun okul günleri benim ilgi alanıma girmiyor canım.
Evet bakıyorum. Ne veriyor? Olur. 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 Evet arkadaşlar, galiba normal beyaz tavşandı. Hiçbir fikrim olmadığı için kaliteli gördüm onu. Evet, İpek koşuyor. İpek koşuyor. <gasps> İpek vurdu golo.
İşte sen bana telefonda hiç tam gün oturacağız demedin. Oradan sana mesaj
Ne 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 ne. Arkadaşıma dans mini paketi almıştım. Ben mi? Tabii bana. İpek. Hangi kalp?
Hayır. Sen bana dedin ki bak o hayır o günü çok iyi hatırlıyorum. Sen bana dedin Ki 1 Mayıs şeyi var dedim. Kenan'ın işte bilmem ne hatırlamıyorum işte. Ha, Kenan dedim 1 olacak.
Lili, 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 lili. Evet.
Çocukların okul saatine kadar dedim.
Kaçıyoruz şimdi.
Sana kadar
Wow.
Sus. Ayrıca köy işinin çıktığından falan benim hiç haberim yok.
Köy ne lan?
Ben çok sonra Nurbanu'dan duydum.
Dolby.
Sonrasını
Ay binek Zeha. Onu alabilirsem ne mutlu bana yani.
Sonra ne dedin kalkınca? Ben sana söyledim.
Gün işi.
Dedim böyle böyleymiş. Sen de dedin ki evet onlar olduğu için iptal etmiş.
Yok ya. Yok ya. Yok ya.
Önce duyuyorum ben.
Yok ya. Başka ne istersin? Tütün vereyim mi?
Evet.
Onun no te no te yaptım rap no.
Helal olsun.
Evet işte. Vermeyeceğim ki. Allah'ım sen bana sabır ver. Ya Rabbim. Ya Rabbim. Ya Rabbim. Abo. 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 Korkma sönmez bu. Dalga geçmek amaçlı değildir. Evet, ben ilk kez birisiyle takas yaptım. Ne yapacağım başka? Görevlerimi göremedim. Cross, cross, cross. Evet, portalın güzelliği peki. Ben şuraya saklanacağım. Gözük lan. Kerizlik yapma.
İşte ben bu olayı söylüyorum işte. Bak bu olaydan haberim yok benim.
Fıçı grop.
Hani ben sanıyorum ki Kenan abi erken geldi benim okul zamanına kadar. Hani kahvaltıda kahve, işte kahvaltıda kahve okul zamanına kadar okulda.
Rengeyi, rengeyi. İki
Önemli de değil. Zaten tam gün de olsa gelemezdim o gün.
ayaklı
Gelerek
yok. Bu daha çok seviliyor.
Yani gelirdim de emin ol. Yok kahvaltı yapmadım zaten.
Ama birisinin
Niye uğraştım?
kokar kırı var. Rengeyi verip bence verebilir. Ha? Mor blob bu. Bunda var. Ama arkadaşım mor blob var. Yaptım rap no.
Geldi.
Ro, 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 ro. Herhangi biri işte. Doğru doğru doğru. Kendim da. Şimdi hissettiğim bu şey benden var da.
Dedim yoğurt evden gelen uçakla uyuyorum demedim köye yani.
Yeter.
Kızmasın diye.
Olur.
İşte ben
Arkadaşım değerimi bilemiyor. Keriz ya.
öyle kaptırdım kendimi.
Dramane. Kahverengi.
Yani.
Kara.
Neyse ya çocuklar toparlansınlar.
Oy, güzel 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 güzel.
La şu.
Artık bir ara ben alayım sizi de.
Sen şöyle köpek.
Laf olmasın kankası.
Der.
Ben sana yapıp geliyorum zaten.
Abdurrahmane. <laughs> Slasher köpek işte adamız cross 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 cross.
Sen bana geliyorsun. Geliyorum gene.
Arkadaşımın var. Krepesinin tuzu verebiliriz bence. Ne dersin bu duruma?
İyi bir ayarlayayım da havalar.
Dur bir saniye, bir saniye, bir saniye biraz bebek.
Yani ben zaten Tuğba'nın da söyledim. Dışarı işleri olursa bana da söylemenize bile gerek yok.
Hip hopçu tavşana evet.
Beni aramayın yani. Dışarı işleri, dışarı kıyafet.
Evet mi? Hayır mı?
Çıkaramıyorsam taramayacağım da yani.
O sadığı zaten sahipmiş.
Gelmemin bir gereği yok bence.
No de yapayım. Ay almayacağım. Abdurrahman'e.
Yani
Keriz.
öyle işte kankacığım ya.
Neyse. Elif Deniz.
Bir şey yok yani.
Haydi o dişim yerim yerim.
Zaten gideriz biz bu ara anasını.
Lütfen. Lütfen. Haydi o dişim yerim yerim.
Vallahi bilemeyeceğim kanka.
Yerim yerim. <gasps> Veriyor galiba. Evet. Bunu silahşör köpek alıp binek yapacağım, arkadaşıma sürpriz yapacağım ben.
Yok be yok.
Ben bu kadar iyi niyetli birisiyim.
Yok arkadaşım, yok öyle bir şey.
Abdurrahman'e.
Tuğba'nın şeyine böyle sadece biraz şey yaptım. Sonra da senin söylediklerine çok hak verdim.
İnek.
Yaş olarak tabii ki yani şey olurlar belki.
Zeverim, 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 zeverim.
Niyetinin de kötü olmadığını varsayıyorum yani.
Benim meley, meley, meleyim olur. Okay, lad.
Kötü değil de yani yok kötü değil demek istemiyorum.
Okay. Okay.
Çünkü herkes biraz ben de dahil yani.
Okay.
Hani iyi olmadığını varsayarak konuştum sadece işte kanka.
Kopak.
Yani öyle değildi ki de herkes biraz küçük yani.
Yok ya. PKX'de kesin bir şey çalındı. Az önce mutluydu lan. Ne yaptınız? Mor boto mu? Mor boto. Yok ya.
Ben ne bileyim kanka, senin sevgilin
Bana uyar bunlar. Mor işte. Keriz.
Ya tabii öyle yapılsın da öyle aklına bir şey gelmesin.
Mor. Evet. Evet.
Yapmadım.
Evet.
Nereye gidiyor?
Abdurrahman'ın hoşuna gitti. Elif Deniz.
Ya ödev veririz canım, onda sıkıntı yok.
Oo, oo, oo. Vıcanına, vıcına.
Nereden kime tembih etmişim ben de.
Evet mi? Hayır mı dedim. Ah kar var şu kar. Arkadaşım buna bayılacak. Kabak su, kabak su. Bye. Kabak su, kabak su, kabak su, kabak su.
Muhabbet etmeye çalışıyorum kanka, lütfen.
Haydi.
Yok be.
Onayla bakayım bakayım. Benim gibi ona yazım yere. Of of. Sonunda da kabul etsin ne pıskırga.
Gider. Yerim yerim. Evet, insanları gıcık etmedi çek. Part B. <laughs> Gel benim tatlı kuzum. Ay benim tatlı tatlı su içen dişlerini ellerini yerim ben senin Allah'ım. Çekil lan Abdurrahman'e. Ay seviye atladı be. Çıldıracağım.
Ya şey dedi işte
Böyle bir aşk görülmemiş. Oy. Bin tek boynuzlu robot.
E biz de grup yapmadık zaten kankam.
Lunay Burey, Lunay Burey.
Otelde yaptık.
Ay herkes biriyle takas yapıyor. Ben yapamıyorum lan. Merhaba, merhaba.
Bir tane bayrağı da kahveye gittik.
Merhaba. Hani o yerim.
Onlar yapmışlar zaten apartmanda.
Olmaz. Kurabiye fil daha değerli. Bence mavi kirpiye okey lot. Okey, okey.
Yarın
Okey, okey. Bu da tatlı line. Okey. Efsaneviler azalıyor çocuğumuzun.
Neyse boş ver kanka.
Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. O çekilişi de sonra yapacağım. Sonraya bıraktım çünkü de bayağı dakikadır bir video çekiyorum. 25 dakika 24 dakikadır video çekiyorum. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Kanka.
Seviliyorsunuz. Cıcırıt. Arkadaşım.
Hayır.
Seviliyorsunuz. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Videoma like atmayı unutmayın ha.
Yok be şaka maka bir yana.
Neyse görüşürüz.
Yani Nurbanu'ya karşı
Seviliyorsunuz. Sizi çok seviyorum. Muah. Kocaman öpücükler.